El sallayacağım ben videonun başında.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün
Evet. <laughs>
Clash Royale oynuyoruz.
Evet, çok güzel Clash Royale oynuyoruz.
Evet, yanımda bugün <clears throat> Utku var.
Bak bak her yerde dans ediyorum.
Bir de şey var, Baran var. Adı Mayonez. Bak el sallıyor şu an. Konuş.
Sana.
<clears throat> Tamam, çok konuştuk. Susabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şu havadaki veletlerle beraber ee, <laughs> ev yapma yarışı yapacağız.
Bak bak twerk çekiyorum, bak bakıyor musun? <laughs> Ha.
Ve yanımda çok değerli insanlar var.
Evet var.
Bakayım.
Ben göremiyorum.
Yokmuş. Tamam, hadi başlayalım. Evet, şimdi e, yapmalık bir yer bulalım. Gelin yanıma. Takip edin beni.
Geldim lan.
Geliyoruz.
Şimdi şu tavuk var ya.
Hı.
Bu video boyunca benim arkamda dolaşacak, tamam mı?
Hangi tavuk?
Şu tavuk.
Bu tavuk mu?
Hayır, o, o değil. Yürü git. O değil, o değil.
Ben de.
Bırak onu. Hayır.
Ha, öldü.
Nasıl?
Neredesiniz lan siz?
Evet arkadaşlar, şimdi ee, ev yapmaya başlayalım. Herkes bir ayrılsın. Çok uzağa gitmeyin.
Ben buraya yapıyorum.
Ben de buraya yapıyorum.
Çok çok uzağa gitmeyin. Ben şu koyunun yanına yapacağım. Öldürmeyin ama onu.
Hangi koyun?
Hayır, o değil. Yanımdaki değil kesinlikle. Şimdi ee, ben evi meşeden yapacağım arkadaşlar. Meşe odunu. Meşe odunu iyidir. Şimdi meşe yazalım. Ve meşenin bak şu güzelmiş. Şunu da ee, ev altı. Ve şu koyu meşe kapısı da güzel gösterir. Bu. Of, neyse neyse.
<laughs>
<laughs> Gülüyor şu anda, dışına veremiyor.
Ben hala twerk çekmeye devam ediyorum. Evimin üstünde ben hala da twerk çekiyorum.
<laughs> Neyse, hadi devam edelim. Şimdi dur bir de kalas alalım da. Şimdi anama sövmeyin. Ne alakası var ama
Kendi ananız.
Hadi bakalım.
bilmiyorum. Tamam. Neyse şimdi sus Utku.
Kendi.
Başlıyoruz. Ben kaça kaçlık yapsam? beşe beş iyi ya. Bok gibi bir şey yapalım.
Aynen.
beş iyi değil ya da bir. on tane onluk yapalım ya. on, on iyidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buradan giriş oldu yani.
Buradan koyduk ve ben her yeri e, tamamlayıp geliyorum. Evet, tamamladım.
Ben de şu an mod paketi açık ama.
Bana ne?
Ben her şeyi farklı bir şey olarak görüyorum.
Evet, şimdi şuraları dolduracağız arkadaşlar. Kapı hariç ben onları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraları her tarafı kapladık ve şimdi de e, zemini ayarlamam lazım. Zemini de e, çimleri kırmamız gerekiyor.
Benim zeminimin her yeri hazır.
Arkadaşlar çimenleri kırdık. Şimdi çimenleri hangi odunla kaplasam? Ben şu şekilde kaplamak istiyorum arkadaşlar. Böyle e, güzel durur. Evet, her tarafı kaplayıp geliyorum.
Sarı bir basamak bulabilirsek.
Evet arkadaşlar, e, şimdilik giriş bu şekilde. <clears throat> Çıkışı da şu şekilde yapacağım. Şimdi kapı seviyesinde şu anda. Şöyle gelsek, bu şekilde kapatsak güzel bir giriş olur. <clears throat> Videoda niye öksürük sesimi aldırdım ya? Şunu bir bloğu bir koyamadım he. Tamam, güzel. Bir bakalım şimdi eve. Muhteşem değil. Tamam, kapılar bu şekilde. Şimdilik giriş böyle olsun. Yüksekliği de yedi veya altı olabilir arkadaşlar. Şimdi ee, biraz... Oğlum senin ev bana gelmiş lan.
Ne yapayım?
Çek evini oradan.
Hayır.
Kimin evi?
Çek evini oradan.
Ben uzay yapıyorum. Ben size uzay yapıyorum.
Baran'ın evini diyorum.
Ben sizden uzay yapıyorum.
Baran evini çek oradan. Şimdi arkadaşlar evin girişi de şu şekilde olacak.
Dur ben evimi alıyorum götürüyorum.
Al götür onu.
Onu oradan kaldır.
Sen niye dibime geliyorsun?
Ben buraya yaptıydım zaten.
Evet şimdi abi e, çitler. Şurayı bir tane daha büyütelim.
Gene kim bastı ya kapıyı?
Evet arkadaşlar bu sefer bir bok yapmayıp geri döndüm. <laughs> Şimdi şuraları şu şekilde yapacağım. Bir tane daha büyüteceğim. De abi şu ev... Ya sen niye evi yanıma yapıyorsun benim ya?
Ben evi zeminlerini döşüyorken sen burada evi yapmaya başlıyordun. Yani ben varken sen yokken ben vardım.
<laughs> Hayır. Şöyle, şöyle ve şöyle şöyle.
Bak benim yapacağım şeyin aynısını yapıyor ya.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi giriş bu şekilde. Ben niye evi bitirmeden giriş yaptım anlamadım. Sen yürü git benim yapacağım şey deme. Zaten kopya çekeceğim belliydi.
Hı hı. Sen görürsün bak benim yapacağım.
Şimdi <laughs> bekle. Şimdi bu bir ya. iki, üç, dört, beş, altı. altı gibi ya. Ben her tarafı altı çekip geleyim. Arkadaşlar her tarafı altı çektim ve benim aklıma bir şey geldi. Şimdi bakın ne yapacağım. Bu, e, bu çoğaltılmıyor muydu? Şöyle mi koyacaktık?
Hı.
Evet. Sonra bunu yakalım.
Tamam.
Evet, giriş bence çok iyi oluyor.
Bence de.
Aynen. Ben, ben girişi var ya, çok güzel yaptım. Şimdi giriş için aklıma çok güzel şeyler geldi. Şimdi bu ikisini atabiliriz. Ee, şu şekilde üst tarafları birleştirmem lazım. Birleştireyim hemen. Evet, hemen birleştirip geleyim, sizi çok zorlamayayım.
Fenerbahçe tutuversin ya.
Evet arkadaşlar, üst tarafları da kapattık.
Allah.
Şimdi bana e, merdiven lazım. Merdiven içinde. Bakın merdiven de buradaymış.
Aha, benim evim hepinizden daha iyi oynuyor.
Şuradan çıkalım.
Oluyor.
Her tarafı merdivenle kaplamam lazım. Çünkü girişin güzel güzel olması lazım.
Bak benim evime değmesin senin o ev.
Seninki değmesin asıl benim evime. Benim evimin güzel görüntüsüne içine etmesine şey yapma.
Benim evimden hiçbir umudum yok.
Benim evimden hiç kimsenin umudu yok.
Evet, şimdi kimsenin evine bakasım yok.
Bu evi videoya bile göstermeyeceğiz.
Videoda görmesin, kimse görmesin.
<laughs>
Videonun görmemesi lazım o evi.
Neden ya?
Arkadaşlar şimdi her tarafı merdiven döşeyip gelmem lazım.
Benim ses
Arkadaşlar bayağıdır uğraşıyorum. Tamam, üst kat e, şeyi tamamladım. Çatıyı tamamladım.
benim sesim her videolarda çok ince çıkıyor benim sesime.
Şimdi camlarda lazım bana. Camlar. E, camları nasıl yapacağız şimdi? Evin iki katlı olması lazım. Zıplayabilmemiz için ilk katın üç haneli olması lazım. O yüzden buna da biraz dikkat etmemiz lazım.
Benim evimi çalma lan.
Şimdi şöyle gelsek. Üst kat biraz yapışık olacak ama neyse. Olmak. Yani yapacak bir şey yok abi. Şöyle.
Bunun yarım bile olsaydı ben yarım bile ondan yapardım. Bu evi. Çatısını yani.
<laughs> Bu şekilde her tarafını kapatalım. Şimdi kapattıktan sonra ee, boşlukta kalan her tarafa cam koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Ben geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, cam işlerini de tamamladım. Şimdi içeriye bu şekilde kapıyı açıp kapatarak girebiliyorsunuz abi. Çok iyi değil mi?
Oo, harbi mi?
Harbi. Şimdi evin e, ben şöyle bir görüntü vermek istiyorum. Camla işim bittiyse hatta bir dur bekleyin. Zincir alacağım. <clears throat> Benim ne yaptığımı herkes duyuyor şu an zaten.
Evin dışarı.
Hiç öyle bir şey gerek yok yani. Şöyle bir tane de bundan alacağız abi. Ondan sonra ben şuradan e, bu değil, şu şekilde gelecek ve böyle olacak abi. Da bu biraz büyük oldu. Şöyle güzel. Ama katları yapsak önce. Kata giriş olarak şu şekilde getireyim abi. Evet. Şöyle.
Ya.
Burası da ikinci kat olacak.
Neden böyle düşünüyorsun?
Merdiveni atmamın niye attım? Merdiveni atmasam iyiydi. Şöyle alalım. Ne atabilirim şimdi? Kapıyla işim yoktur. Aynen, kapıyla işim yok. Evet. Şimdi şöyle koyacağız. Sonra böyle. Böyle.
Ha.
Dur. Dur. Heh. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane.
Ya evim çok sıkıntılı oluyor benim.
Sonra buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane ve buraya bir tane.
Ben niye attım ben şimdi buraya?
Sonra merdivenler. <clears throat> Bu şekilde çıkılacak. Ondan sonra <clears throat> güzel görüntü vermesi için şuraları şu şekilde kapatacağız.
Ha.
Evet. Bu şekilde üst kat. Tam da şey yapamadım ama neyse. Evet, şunu bir tane daha geri alacağız. Maalesef yapacak bir şey yok. <clears throat> Şuradan da şöyle ikili sarksın.
Koyamadım.
Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert yolla.
Kaydı durdurmamışım ben. Dur.
Yolla.
Aynen. Bu şekilde güzel gibi. Ben beğendim. Işıklandırma çok güzel. Alt katı da halledelim hemen.
Yolla. Acıyı bana yolla. <laughs>
Tamam. Buraya çok fazla şey yapmayalım o zaman. Şu şekilde olsun. Tamam. Böyle güzel. Bir de şu köşeye yok, bu, bu köşeye koyalım. Hatta bu köşeye de koyabilirim aslında ya. Şöyle, böyle değil. Böyle. <laughs> Ateş olmadı. Heh. Şöyle çıkılmak var yani sonuçta. Böyle koysam tamam, hala oluyor. Bunu da buraya koyalım. Yani şu anda güzel. Evin içi tamam. Balkon. Ha, balkon. Balkon yapmayı unuttum bak şimdi. Şimdi evin içi hala tamam değil. Niye tamam dedim az önce? Şöyle iki tane. Siz ses verseniz adam bayağıdır vermiyordur.
Ne yapalım, ne diyelim?
Bir şeyler değil.
Ne yapayım ya?
Bunu koydum. Dur şunu üçlü yapalım. Ee, bur buraya olsun mu? Şöyle.
Uf, benim evimin ışıklandırması çok güzel oluyor.
Aynen. Şu anda çok güzel oldu. Bize bir de birazcık da şundan lazım. Dur şöyle çu çoğaltamıyoruz mu? Heh. Şöyle yapalım.
Ben de güneş çok güzel gö göster görünüyor ya.
Niye olmuyor lan?
Güneş çok güzel görünüyor.
Biraz fazla mı dokunmam gerekiyor?
Daire olarak görünüyor benden güneş.
Yok ya, normalde kare güneş. Güneş.
Evet, kare.
Kare.
Oyunda kare.
Ha doğru lan, oyunda kare.
Kale mi?
Kare kare. Kale kare mi dedim lan?
Evet, kale dedim.
Evet.
Doğru, kare.
Oo, aklıma çok güzel fikir geldi. Şöyle altları kıracağız.
Bu da uğraştırıyormuş ya.
Benimki de bayağı uğraştı.
Evet. Şu anda alt kat çok güzel oldu.
Lavdan mı yapsam yoksa
Yakmadığım var mı? Dur sönüyorsun sen. Sönme tamam. Şu şekilde çıkabiliyoruz abi. Üst katı da nasıl yapsam şimdi?
lavdan mı yapsam?
Pek anlamadım.
Lavdan değil ya, sudan yapacağım.
İyi değil. Hmm, üst katı pek bir düzenleme yapasım yok. Yani direkt cam var aşağıda, o yüzden pek güzel olmuyor.
Şimdi biraz düşüneyim ben o zaman. Evet arkadaşlar, bunu yiyebiliyor mu lan? Ay yiyormuş. Tamam, şimdi buraya ben parlayan meyve ekeceğim. Bir de e, şu şekilde şöyle şey yapmak istiyorum. Bir tane olur, iki tane olur. Tam bilmiyorum ama zıplayamayacağımız için şu anda üst taraf biraz sıkıntılı. O yüzden şöyle yapacağız.
Lavdan mı yapayım, sudan mı yapayım ya?
Şuraya <laughs> uçamıyorum.
Sudan yapacağım.
Dur, oraya da bir tane. Olmadı, dur. Şöyle. Tamam, oldu. Şöyle dönecek ve şu şekilde. Dur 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 dur, koyamıyorum. Heh, oldu. Güzel. Bu şekilde güzel oldu. Aynen. Bunu yaptıktan sonra biraz da parlayan meyve ekmek istiyorum ben. Çok güzel gözüküyor çünkü abi. Her köşede olsun. Tamam. Şimdi ben bu ev <laughs> bence bu bu şekilde güzel. Benim ev bitti çocuklar.
Benimki az kaldı.
Benim bitmedi çocuklar.
Sizinki de bitti mi?
Az kaldı.
Benim de. Ben sadece işini bitireceğim.
İçine evet benim de döşeceğim. Dışına da ufak bir detay atacağım. Onun son, ondan sonra bitti.
İyi, o zaman ben de şöyle bir e, evin girişi için. Güzel gözükür mü bilmiyorum ama. Bence güzel göstermiyor. Ya da dursun mu lan? Dursun hadi, tamam. En azından <laughs> işe yarar. Bir tane de buton alalım. Düğme mi oluyor artık şimdi? <clears throat> Normal adı. Buna taş bilmem ne bilmem ne. Bak şu güzel gözüküyor. Şunu şöyle koy. Bunu da böyle koy. Düğmeli açılabilsin yani. Buraya koyamıyoruz değil mi? Tamam. Tamam. Çıkalım içinden. Düğmeli açılabilsin. Zili falan da var. Güzel. Güzel. Evin girişi güzel de. Lan şuraya evini yapmayaydın iyiydi sen.
Ya sen başka yere yapsaydın.
Bir de senin ev güzel olmuş bak. Ben diyeyim sana. Benim ev <laughs> küçücük kaldı arada.
<laughs> Daha oğlum daha hiçbir şey yapmadım.
Benim ev siz.
Daha içini döşemedim sen dur.
<laughs> Bakayım ben biraz istersen.
Benim ev sizinkinden daha büyük.
Daha içi, yerde basamak vardı.
<laughs> Az.
Ben basamak koydum.
Bak dur, şöyle yukarı çıkılıyor galiba.
Daha üst, daha üst kata hiçbir şey yapmadım.
Odalar var. Üst kattaki şey. Ya ev büyük.
Evet.
Yani dıştan güzel gözüküyor senin ev.
Evet.
Büyüklüğü olarak. Benimki küçük.
Çünkü ben yaptım.
Benimki biraz daha büyük olsa aslında güzel gözükebilir.
Ben yapmasam güzel olmazdı.
Ben yüksekliği altı yaptım çünkü yükseklik kötü. Ya oğlum şuna bak. Aralarında en küçük benimki ya.
Benim evime gelmeyin.
Utku hava balonu mu yaptın? Ne yaptın?
Nereye?
Buraya.
Oo gözlerim.
Utku.
Hani?
Burayı sansürleyin abi. Bok gibi olmuş.
Hayır.
<laughs>
Göz balonu yapmadım.
Lan merdivenin nerede olduğunu bulamıyorum.
Uçan balon yaptı. Merdiven mi?
Ha, merdivenin nerede olduğunu bulamıyorum.
Uçan balon değil.
İyi, ben de bunlarla geziyorum şu anda arkadaşlar.
Abi sen de bir şeyler yap koy ya. Boş durma.
Ben neler yapayım abim?
Boş durma, bir şeyler yap işte.
Boş durma. İyi, senin evi T N T ile patlatayım.
Hayır.
<laughs> Ev midir bu, nedir artık bak.
Kale kale.
Aa, ışık varmış burada. Çaktırmayın abi. Güzellik bozucu. Güzellik bozucu yaptım Utku'na.
Lan çalıyor benden.
Ne çalıyorum lan?
Çalıyorsun tabi.
Dur şunu şöyle yapayım.
Kendime diyorum ha.
Arkadaşlar video on altı dakikayı geçmeyecekti. Şu anda geçti. O yüzden hemen bitirmemiz lazım. Çabuk yapınız. Çabuk yapınız. Bak şu an bana kafa sallıyorlar.
Yapıyoruz.
Hayır diyorlar. Mayonez. Çabuk. <laughs> Kırmızı et.
İşim var, işim işim.
<laughs> Tamam.
Ya anasını avradını ya. Bu buraya koyulmuyor mu?
Ya benim evimden çık ya. Aa sen de böyle görünüyor değil mi?
Utku.
Ben de farklı görünüyor bak.
Sen de nasıl?
Ben de böyle görünüyor.
Utku'nun ekranını alamayız ama şu anda abi.
Ben de çok güzel görünüyor ama.
Güzelmiş. Utku şey yükledi. Mod paketi yükledi de o yüzden bir Utku'da bir değişik gözüküyor arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle aa buradan bir şeyler geliyor lan. Ne bu?
Hı?
Burasının altı su olacak.
Koyduğum çiçeklerin polenleri düşüyor.
Allah Allah. Ne ya? Nereye koydun?
Evimin üstüne. Normal daha çalı koyacaktım da koyamadım buraya.
Dur bakayım. Oo. Aa bu çiçeklerim mi?
Hı hı. Hemen çal.
Ben de
Hemen çal deme.
hadi bay bay <laughs> gidiyorum ben.
Hemen çal. Hemen çal.
<laughs> Ben kaçar.
Hemen çal.
Şey mi koydum buraya, yosun?
Yo yosun değil farklı bir şey.
Yosun değil miydi bu?
Polenlerin şeyleri. Ne dersin adına?
Çok güzelmiş lan ama.
Çünkü ben yaptım.
Neyse çalmayalım. Senin yapmanla alakası yok. Ben ne yapsam benimki daha güzel olurdu.
Ya defol.
Arkadaşlar herkes bana dislike edecek. Şimdi en güzel Baran'ınki, sonra benimki, sonra o Utku'nunki. Utku'nunki zaten kötü.
Bana neden kötü diyorsun?
Şu anda benim görüşüm bu abi. Çünkü Baran'ınki çok güzel.
Çünkü ben yaptım.
Kıskanıyorum. Ya ana girişi nerede bunun? Şurada mı?
Benim evin altını bir göreceksin sen.
Ama benim evde kötü değil ya.
<laughs> Ama iyi de değil.
Arkadaşlar bu salaklar evini bitiremediği için ben biraz dışarıyı güzelleştireyim dedim. Ama çok güzel oldu bence.
Hadi bitti bitti. Evler bitti.
Tamam.
Evler bitti, hadi gezelim. Şimdi
Dur ben için, içindeki eşyalar koysam olur mu?
en son benim evi geziyoruz. Çünkü kanal sahibi kanal sahibi benim.
Hayır, ilk başta seninkini gezelim.
Bana ne? Bana ne?
Çünkü üç beş bir şey yapmam lazım.
Ben de içindeki şey yapacağım.
Hmm. Hay sizin evinize sokayım.
Benim.
Hadi.
Utku bitti mi evi?
Hı.
Tamam bekleyin, ben bir şey yazacağım.
İçine malzemeler koymadım ama.
Ben de koymadım.
Şöyle mi yazılıyordu?
Lan şuraya kim kırdı?
Kill ee, şöyle.
Biraz seri oldu. Oyun dehşet kasıyor.
Evet.
Hmm, bekle bakacağım. Et E galiba. Tamam.
Benim evime gidiyorum.
Bitti mi?
Hı.
Tamam, kasma gitti lan sonunda.
<laughs> Kasbayı bu şekilde
Ben evimin üstüne
Tamam.
götürebilirim.
ben evimin üstüne ne yapıyorum bakın bak.
Hadi ilk önce Utku'nun evinden başlayalım.
Aynen. Gelin. Toplaşın bir toplaşın bir şey sallayın.
Utku hadi hadi Utku. Uçarak gelsen oğlum.
Utku yürüyerek geliyor ya. Hadi tamam. Utku'nun evi arkadaşlar bakın bu şekilde. Düğmeyle girebiliyorsunuz sadece ama kapı kapandı. Evet, burada bütün balıklar ölmüş arkadaşlar.
Kale Dur dur. Ne?
<laughs> Ben kilete yapmıştım balıklar
<laughs> Balık.
Hayır.
da.
Balıkları beslememiş, aç bırakmış hayvancağız.
<laughs> Utku niye aç bırakıyorsun hayvanları?
Neden ya? Neden?
Yazık ya yazık.
Hayvanları aç bırakmış
Niye aç bıraktın?
Balıkları öldürdün ya.
ya.
Bana ne ya, ben kazandım.
Benim de kedimi öldürdüm biliyor musun?
Öldürdü her şeyim beni.
<laughs>
Neyse. Utku'nun evi bu kadar bence.
O zaman aa bakın bir de dur çatı çatı.
Ama öldürdü her şeyi.
Bakın arkadaşlar bir de çatıda. He, çatıyı kır dedim düzeltmiş.
Galatasaraylılar çıldırıyor.
Evet, Galatasaraylılar çıldırıyor. Ba- bana dislike atmayın. Utku'nun kanalı Utku Tezcan.
Aa, golem şey düşürmüş.
Girin ona dislike atın. Ben bana atmayın.
Gelin.
Ben Fenerbahçeli değilim.
Evet.
Ben takım tutmuyorum. Hepsini tutuyorum ben. Siz, siz neyseniz ben de oyum.
Öyle.
Gelin şimdi Baran'ın evine.
Hayır bak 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 bak.
Ama Baran'ın çiçekleri ben çok güzelmiş.
Balıklar gene geldi bak. Bakıyor mu? Balıklar geldi.
Bok geldi.
Geldi bak gel.
E, balık koyuyor bir daha çocuk. Tam bakmak yok bir daha.
Yo.
Zaman kısıtlı olduğu için ev,
Arkadaşlar sandık bomboş. Ne kadar güzel bir ev. Evet.
evi zaman kısıtlı olduğu için evi döşeyemedim.
<clears throat> Evet maalesef.
Ben de götürdüm abi.
Zaman kısıtlı. Zaman yirmi dakika oldu yani.
Ben tamam ben de bakacağım.
on altıdan yirmiye çıktık.
Ben de bakacağım.
Evet. Üst katta bu şekilde. Ben en çok üst katı beğendim bu arada. Arkadaşlar. Aa bak buna dokununca gidiyormuş lan.
E dokunma, onlar yetişeceğim diye çok uğraştırdı.
Kırmaya gerek yok. Kemik tozu mu verdin?
Ha, bekledim büyüsünler diye.
Ha, sırf onları için. Tamam. Arkadaşlar yeni güncellemeyle gelen çiçekler çok güzel gözüküyor gerçekten. Neyse hadi gidelim. Sıra benim evde.
Ben de çok güzel görünüyor lan onlar.
Bu kadar değil mi? Ha balkona baktık mı?
Balkon sıradan balkon ya.
Hı?
<laughs>
Sıradan balkon. Gelin bakalım.
Bakalım.
Evet aynen bu şekilde balkon var.
Şimdi Akif'in evine gidiyoruz.
Şimdi Arif'in evine gidiyoruz. Sus.
Akif'in evine.
Konuşma be. Şimdi burası benim ev. Nasıl açıldı lan o kapı?
Ben açtım.
Tamam. Utku gel sen de. Şimdi benim eve on üzerinden on veriyorsunuz lan bak.
Yo, yo.
Açık söyleyin. Açık söyleyin.
Dört buçuk, dört buçuk.
Abim her zamanki evini yapmış.
Evet, her zamanki evde hiç farklılık yok. Dört buçuk.
<laughs> Tamam bakın burada da meyveler var ama hala büyümediler. Yazık ne olsun.
Bunları neden, kimden çaldın bu meyveleri?
Senin balkonun yok mu?
Vallahi ilk ben koydum. Hiç sana bakmadan önce yapmıştım bunları ben.
İyi o zaman.
Evet on üzerinden yüz.
Dört verdim ben, ben bu arada.
Benim evim. Benim evim on üzerinden kaç?
Beş, altı, altı. On üzerinden altı.
Benim balıklarım. Aa abi bak şunlar çıkmaya başlamış gene.
Ben de sana altı verdim o zaman.
Tamam.
Bunlar çıkmaya başlamış gene.
Üf, Utku kendin koydun ya.
İşte arkadaşlar arasında ben niye ev yarışı yapmıyorum biliyor musun?
Vallahi çıkmaya başlamış.
Herkes hem kendi evini be- beğeniyor.
Bak ben sadece morda koydum.
Ama bak açık söyleyeyim.
Ben sana ne istedim?
Benim de şu anda en beğendiğim, açık söyleyeyim, benimki.
Ama ben full.
İşte ben de arkadaşlarla bu yüzden
En sevdiğim benimki.
Ben
ev yarışı yapmıyorum.
<laughs>
Herkes kendi evini beğeniyor.
ben full netherite setim ben.
Evet arkadaşlar, video bitirme yerine gelelim hemen.
Hayırdır, ben full netherite setim.
Benim evin önüne gelin. Benim evimin önünde bitecek.
Baran'ın evinin çatısına çıkın.
Ay aynen çabuk çıkın.
Bana doğru bakın.
Evet arkadaşlar, ee, şimdi abone olma zamanı, değil mi?
Ben de üçüncü sınıftayım.
En son video bitirişinde abone olmak gerekir.
Dur dur ben de yaşayacağım.
Alırız bir beğeninizi.
Alırız bir beğeninizi.
Seni yumrukluyorum Baran.
Evet. Bu da arkadaşım Mayonez. Ee, kanalı yok.
Baran seni yumrukluyorum.
Abone olmayabilirsiniz.
Beğenmeye de bilirsiniz beni.
Baran, Baran seni yumrukluyorum bak
Ben
Bu da
bak.
sizi...
Utku Tezcan. Bakın.
Ah, Utku'yla kavga ediyoruz.
Utku Tezcan. Kanalı da var. Gidin videolarına dislike atabilirsiniz.
Abla.
Benim de Arif Tezcan.
Alkış.
Bana like atın. Bunlara dislike atın. Zaten Baran'ın kanalı yok.
Benim de bekle.
Bana da bakın bak. Kafama geliyor benim.
Açmayı düşünüyor musun?
Bak bak kılıcım kafama geliyor bak.
Hani?
Bak.
Ha dur lan, ben Baran'a bakıyorum. <laughs> Aç aç bir de yap.
Bak. Heh.
Aferin. Kafaya sok sok çıkar yapıyor Utku. Tamam arkadaşlar, videoyu bitirelim.
Ama ben Edgar'ım orada. Ama ben burada Edgar'ım ama orada Steve olarak görünüyor.
Olabilir, olabilir. Öyle şeyler olabilir.
Ben son twerk'ümü yapıyorum.
Edgar'ı oyun Minecraft kabul etmiyor Edgar'ı arkadaşlar. O yüzden.
Ben son twerk'ümü yapıyorum.
Evet arkadaşlar, abone olup like.
Neden dünyanın en yükseğine çıktınız?
Sana ne?
Zaman ya.
Sana ne? Fenerbahçeli çocuk seni.
Neredesin lan sen?
Evet evet.
Senin Baran'ın, dur şimdi Baran'ın tohumlarının üstüne düşeceğim. <laughs> Çok çok canım istiyor şu anda, dur.
Hayır, bahçemden uzak dur.
Ben de evimin çatısına düşeceğim şimdi.
Bahçemden uzak dur.
Hayır hayır.
Bana yetişebilen gelsin.
Dur bir daha bir daha bir daha.
Burası benim bahçem, uzak dur.
Bana yetişebilen gelsin.
Hayır, bahçem.
<laughs> Tamam arkadaşlar, hadi abone olup like atın.
Bana yetişebilen gelsin. Dur benim yerime gel de öyle.
Hoşçakalın. Bye bye.
Benim